Model doğrulamasından geçince, he, ne demekti model doğrulaması? Ne demekti model doğrulaması?
Yani hocam üye numarası falan olacak.
Boş mu, dolu mu, e-mail mi? Şu anda onlar ayarlanık durumda mı? Kendi ayarlayamıyordu değil mi? Ne yapıyorduk biz? Hatırlayalım. Buna çok vakit kaybetmeyeceğim yalnız söyleyeyim. Siz kendiniz yapın diyeceğim.
Datayı seçili.
System nokta component model nokta data annotations ekliyorsunuz.
Data falan yazıyoruz.
Başlıyoruz. Mesela üye I D zaten otomatik veriliyor. Bizim üye I D'de bir işimiz yok ki. Değil mi? Üye I D otomatik. Ama kullanıcı adı gerekli mi?
Noktalı virgül yaz. Yazmadık hocam.
Gerekli mi?
Noktalı virgül yazmadık hocam yukarı.
Nereye yukarı? Yukarıya mı?
Evet.
Allah'ım niye ben bugün böyleyim ya? Sıcaktan herhalde. Required. Niye gelmedi bu? System nokta component model nokta authentications dedik. Allah Allah. Nasıldı? Acaba şöyle mi yazacaktık bunu ya? Değil mi?
Evet.
Ya. Required deyip sonra buraya ne yazıyorduk? Error mesaj. Pardon. Error mesaj özelliğine diyorduk ki işte kullanıcı adı ne olamaz? Veri tabanımızı tasarladık ya, biliyoruz işte boş olamaz. İşte şifre boş olamaz gibi böyle cinsiyet seçilmelidir, e-mail seçilmelidir. İşte e-mail olacak şekilde bunu ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız kendiniz?
Dolduracağız.
Dolduracaksınız. Tamam. Bunda şimdi vakit kaybetmeyin. Gerek yok. Yaptık çünkü bunu zaten. Bunu düzenleyeceğiz. Şimdi geldik. Eğer bu doğrulamalardan geçerse bakın veri tabanımıza save change asenkron olarak kaydı yapıyor. Sonra kendini indekse döndürüyormuş, değil mi? Ben indekse döndürmesini istemiyorum. Yani ana sayfaya dönmesin. Olduğu sayfada yazsın istiyorum. Diyorum ki ViewBag mesaj kayıt başarılı. Okey. Bunu ekledim sadece. Daha da ekleyeceklerim var. Sonra ne yapıyor yine? Açılan kutularda olması için dikkat edin. Açılan kutularımın ismi neydi? Meslek I D ve plaka I D. Görüyorsunuz. Meslek I D ve plaka I D açılan kutularımın ismi. ViewBag'in içine bunları doldurmuş. Artık bunları anlatmayalım. New select list'le. Ve üyeleri tekrar gösteriyor. Ben o zaman şuradaki ViewBag mesajı alıyorum kardeş. Create sayfama geliyorum. Create sayfamda şurada en üstte, hatta B yapayım. Büyük şöyle. Add diyorum. Ne yapıyorum? ViewBag mesaj. Kayıt başarılı yapıldı diyeceğim. Hadi bakalım. Olmayan bir üyemizi kaydedelim.
Üye ol dedim. Niye hata veriyor burada? Allah Allah. Neden hata veriyor burada?
Üyemek eti yakışık değil hocam.
Boş, boşluk verdiğim için olabilir mi? <laughs> Değil mi? Adam boşluk verdiğim zaman anlatmıştım ya, bunu H T M L'e geçtiğini düşünüyor ya. Tamam. Evet. Tekrar çalıştırıyorum. Üye ol diyorum. Bakın üye ol sayfası geldi. Mesela olmayan bir üye. Şu anda engellemedim. Admin engellemesi yapmam lazımdı ama şimdi veri tabanını açıp üyelere bakmaktansa buradan bakabiliriz. Osman var kullanıcı adı olarak. İşte Aykut var, Kamil var. Böyle üyelerim var. Görüyoruz değil mi? Mesela bakıyorum burada. Berk diye bir üyem var mı? Yok değil mi? Yok, görüyorsunuz yok. Var mı? Yok. Geliyorum buraya. Kullanıcı adı Berk bir iki. Şifre bir iki üç dört beş altı. Bakın mesela şifreyi editor for'la text yapmış. Bunu ne yapmamız lazım aslında? Bakın yapmadım ben. Ne yapalım onu?
H T M L password.
Password for yapın. Tamam mı? Yap, yapacağız. Artık işi öğrendiniz ya. Sonra mesela şifre en az sekiz karakter olacak kısmını nasıl yapabilirsiniz? Max en maksimumdu. Min yapabilirsiniz. Min. Doğrulama kontrollerinde require falan yazıyoruz ya, e-mail. Min yazın oraya. Min'in anlamı şu. Minimum kaç karakter olacak? sekiz yazarsa ne, ne olur? En az sekiz karakter girmeli adam, tamam mı? Şu anda öyle bir sınırlamam yok ama bir, üç, dört, beş olsun. Adı Berkcan. Doğum tarihi sıfır iki sıfır üç iki bin beş. Mesela evde uğraşırken işte alın bunları. Ne yapın buraya? Doğum tarihi, usturabını falan yapın. Erkek. İşte adresi yazdık. Bursa bilmem ne. Plaka seçiyoruz. Bursa. Burada plaka yazıyor. Olur mu lan plaka? Buraya ne yazıyor? Şehir seçiniz. Yapmadım onları. Buraya berk at gmail nokta com diyorum. Meslek olarak da avukat diyorum. Ne oldu söyleyin. Evet, kaydet diyorum. Kayıt başarılı dedi. Gördünüz mü? Kayıt başarılı dedi. Bakın. Hatta direkt hemen buraya modele bağladığımız için kullanıcı adını da Berk olarak buraya yazdı. Gördük mü? Buraya getirdi. Dedi ki modele bağlı ya, bu da model kullanıyor. Aynı layout unit'te çalışıyorlar. Berk on iki hemen istersen giriş yapabilirsin diyor. bir, üç, dört, beş. Giriş diyorum. Bak hoş geldin Berkcan diyor. Gördük mü? Güvenle çalıştı. Şimdi dinle. Sıkıntım yok görünüyor değil mi? Bakalım var mı yok mu? Her ihtimale düşeceksiniz yazılımcı. Başlıyorum şimdi. Şuradan da bir göreyim Berk'ini.
İndeks sayfasından da görelim mi de? Üyeler diyeyim. Lütfen bir bakalım. Mesela Berk kaydettim. İşte Metin var falan filan. Bak Berk on iki diye gelmiş. Gördük mü? Berk on iki, Berk at gmail diyeceğim. İzle. Üye ol diyorum. Kullanıcı adına ben Berk on iki yazıyorum. Şifreye yürü be. Ahmet X. İşte doğrulamaları yaptık. Doldurduk, moldurduk. Kaydete basıyorum. Hop, patlattı adam hatayı. Oku bakayım hatayı. Oku bakayım.
Unique
Ne hatası veriyor?
Unique
He?
Yok.
Unique.
Benzersiz.
Unique hatası veriyormuş. Niye? E çünkü aynı kullanıcı adı var.
Kullanıcı adı.
Biz unique yapmıştık onu.
Evet, benzersiz.
Ya, ya. Ne yapacağız?
Required.
Yıkıldım şimdi required dedin ya. Oğlum required neydi? Oraya bir şey girmeyi sağlamaktı. Girdi ya adam zaten.
Hmm, doğru.
Niye hata veriyor? Burada hata verdi.
Ee, şeye eşitse yükleyeceğiz hocam o zaman.
He?
Data database'teki kullanıcı adına eşitse e, buradaki üye olurkenki kullanıcı adı.
Exception vermiyor mu bu adam? Exception veriyor ya şu anda. Şeyde de yaptık ya, gözünü seveyim ya. Evet. Hata verse de her halükarda ViewBag'lere açılan kutulara ekleyecek zaten. Catch diyorum. Exception diyorum. ViewBag mesajı bu sefer ne diyorum? Aynen. Kayıt başarısız. Kullanıcı adı mevcut. Değiştirin. Çalıştırıyorum. Berk on iki kullanıcısı var biliyoruz. Biliyoruz. İşte Metin kullanıcısı da var. Yani hangisini yazarsan. Üye ol diyorum. Berk on ikiyi seçiyorum. Şifreyi hemen hızlı hızlı sallayayım şöyle. Veriler çok önemli değil şu anda. Bizim olayımız başka. Gördün mü? Berk yüz yirmi dört olsun. Kaydet diyorum. Kayıt başarılı. Berk yüz yirmi dört değil. Mert K dedim.
Mert K diye benim kullanıcım yok ki. Şimdi nerede patladı sizce?
E-mail.
Aferin. E-mail de unique key'di değil mi? E görmedik hocam hatayı. Lan try catch yaptın ya, ondan görmedik. Evet. Değil mi? Yani buraya ne diyeceğim o zaman mesaja? Aynı kullanıcı adı veya e-mail var. Ama daha profesyonel iş yapmak istiyorum. E-mail mi var, kullanıcı adı mı var? Adam deneme yanılma tahtası yapmasın. Hangisinin olduğunu nasıl anlayayım? Yani e-mail mi tekrar ediyor, kullanıcı adı mı? Ayıklayayım diyorum hatayı. Onu yapabilmek için önce şurayı bir yeşil yapıp size göstereyim. Bir hata verdirsin bana da hata kodunu bir görelim. Şimdi öğrenmediğimiz profesyonel bir şey öğretiyorum şimdi. İzle. Exception'ı da kendi içinde ayıracağım. Bak şimdi bak. Bırak. Evet, bak buraya. Bak. Şimdi lütfen burası önemli. Aynı kullanıcı adını giriyorum. O yüzden isimlere şeylere takılmıyoruz. Hemen hızlı hızlı olsun diye. Bu e-mail yok. Şimdi şey girdim değil mi? Lütfen bir bakın, çok önemli burası. Aynı kullanıcı adı girdim. Doğru mu? Kaydet dedim. Kayıt başarılı dedi. Şey, kayıt başarısız dedi. Unique key bilmem ne dedi.
E-mail de var galiba hocam.
Bir dakika abi dur. O e-mail'de yok. Nerede o e-mail hani? Ha, e-mail az önce var mıydı? Varmış mı? Yok, tutturmuşum ya.
Kayıt yaptık onu.
Oha ya. Lan nasıl tutturmuşum onu ya? Ulan Tuncay. Vallahi tutturmuşum yani. E-ticaret projem diyeyim. Tutturmuşum arkadaş yani, yapmışım yani. Oluyor. Geçenlerde bir şey girmiştim ya, bir sürü şey girdim, tuttu gitti. Tamam, hemen şöyle yapalım. E-mail hemen sallayacağım şimdi başka tutmayacak şekilde. Bu yoktur herhalde ya.
Şimdi tutsa görelim.
Ha?
Şimdi tutsun da görelim ya.
Evet. Kaydet dedim. Bakın kul adı hatası verdi. Şimdi şöyle projemden geldim. V R kontrolse şuradan devam ettireyim diyorum. Bakın hata kodunu görüyorsunuz değil mi? Exception verdi. Görüyoruz değil mi? Sistem, burası çok önemli. System nokta data nokta S Q L exception hatası vermiş. Doğru mu?
Evet.
Hatanın içindeki hata mesajı da şu. Görüyor musunuz? Görüyor mu herkes? Görüyor değil mi?
Hı hı.
Görüyor musun?
Hı hı.
Görebiliyor musunuz? Hata mesajım bu. Burası önemli. Önemli. Bu hatayı verdi. Hata mesajı bu.
Aklımızda tutuyoruz. Devam ediyorum. Tekrar yapıyorum. Bu sefer e-mail giriyorum. Hiçbir şey ezbere anlatmıyorum ben size. E-mail giriyorum baba. Aynı e-mail. Şöyle bir kullanıcı yok. Kesin eminim. Kesin eminim diyorum. Bunu, işte, bunu tutturmayız herhalde. Çok fazla salladım. Şimdi plaka diyelim. E-mail var. Berk Gmail var. Bunu biliyoruz. Kaydet diyorum. Bakın. Hata kodu ne? Yine S Q L exception. Buradan yakalayamam ben. Ama bunun hata mesajının içinde ne yazıyor? Az öncekinde U K kuladı diye unique key'imin adı yazıyordu değil mi? Bunun adı ne? U K U L E mail. Hatanın hata mesaj stringimin içindeki ifade farklılaşıyor. Aynı hata kodunu belirtiyor ama içindeki ifade farklı. Tasarıma bakarsan bakın e-mail'de kısıtlamasına, e-mail kısıtlamasına verilen isim U K U L E mail, hata mesajının içinde bu var. Eğer bu olursa hata mesajının içinde ne var? U K U L kul adı var. Doğru mu? İkisi de S Q L exception. Yani ben hatırlayın hata kontrollerinde işte format exception olursa bunu yap. Bilmem ne exception olursa bunu yap. Lan ikisi de S Q L exception. İkisi de S Q L exception. Anca böyle çözebilirim işi. Yani gelirim <laughs> derim ki kardeşim ikisi de S Q L exception ya da normal exception fark etmez. S Q L exception derim buraya. Niye gelmiyor bu? Exception diye yakaladım. Hiç önemli değil, S Q L exception dersin. Hiç uğraşmayalım şimdi. Dinle. Mecbur böyle söylemeliyim. Kayıt başarısız, kullanıcı adı veya e-mail. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Şimdi programcılık zekamı kullanıyorum. Hangi hata oluşursa oluşsun buraya düşecek mi? E-mail hatası da olsa, kullanıcı hatası da olsa buraya düşecek mi? Ben bunu hata diye bir nesneyle karşılayayım. Hata de, hata, hata de, ne dersen de, X de, Y de. Yani gelen hata nesnem oradaki gördüğünüz mesajlarla birlikte bunun içine geldi mi? Geldi. Bakın ne yazıyorum şimdi. If hata nokta, hatırlamam lazım, inner exception, yani hatanın içindeki hata koduna gidiyorum. Bunun içindeki mesaja geliyorum. Bunu toString'e çeviriyorum.
Önceki örneğe bakayım. Yanlış bir şey söylemek istemem. Doğru yerden mi yakaladım hatayı diye bakalım şimdi. Evet, hata in the exception direkt mesaj değilmiş arkadaşlar. To string. Hani az önce orada böyle uzun bir hata mesajı gördünüz ya. Bilmem ne duplicate yazıyordu. U K e-mail U K kuladı yazıyordu ya. O hata mesajına ulaştım şu anda bunu yazarak. O hata mesajını string olarak aldım. Şimdi ne yazıyorum bakalım. Index of neydi abi? Bir string'in içinde belli bir karakteri ara. Varsa onun karakter numarası yerini gönderir. Yoksa eksi bir. Aferin. Ben şimdi o hata mesajının içinde ne arıyorum? Bakın bakalım. Kodun içinde. Unique key'e ne isim vermiştim kullanıcı adı unique key'ine?
Üyeler.
U K üyeler kuladı. O hata mesajın içinde de o çıkmıyor muydu kullanıcı adı olunca? Orada yazıyordu ya validation bilmem ne cart curt. Diyorum ki kardeş o hata mesajın içine bak diyorum bak. Eğer şöyle bir ibare varsa eksi bire eşit değilse ne demektir bu? Verilen hata ne hatası demektir? Verilen hata ne hatası?
Üyeler kuladı hatası.
Aynen, mükemmelsiniz. Değilse demek ki içinde U K üyeler kuladı geçmiyor. U K üyeler e-mail kodu var. O zaman diyorum ki else, o zaman hata mesajıma şunu yaz. Gördünüz mü? Şimdi deniyorum. Bakalım oldu mu? Evet. Yani üstün körü şunu yapabilirdim. İkisi de hata veriyor. Ya, kullanıcı adı veya e-mailiniz yanlış. Ama kullanıcı şuna kalıyordu. Ulan hangisi yanlış? Ben şimdi direkt nokta atışı yapacağım. Bakalım olacak mı? Mesela Berk on iki var. Hemen hızlıca yine rahat seçeyim. Aynı e-maili tutturmayalım. Salladım. Bakın. Ne yazdı? Değiştirelim kullanıcıyı. Şu anda kayıt yapar. E-mail'e aynı e-mail girelim. Berk Gmail var biliyoruz. Kaydet dedim. Bakın. Bu sefer ne dedi? Aynı e-mail mevcut. Maili değiştiriyorum. Kaydet diyorum. Kayıt başarılı. Oldu mu? Evet oldu. Evet. Zekamı, kullanıcı şey zekamı kullandım. Şimdi, şimdi dinle. Yani o string fonksiyonu ne kadar önemliymiş değil mi? Ya basitti onlar ama Doğru mu? Index of'lar, substring'ler bak lazım oldu. Benim bana çıkış verdi. Bir daha söylüyorum. Hangi hata oluşursa oluşsun o hata nesnesi, hata koduyla moduyla nesne şunun içine geliyor. Karşılıyorum bunu. Catch'e düşüyor ya. Sonra diyorum ki hata kodumun içinde bunu hemen oradaki ifadeyi string'e çevir. İçinde de bunu arat. Lütfen bakın şimdi bomba bir şey söylüyorum. Bu tamam mı? Güzel mi? Oldu değil mi? Kodda ne değiştirdim abi? Kayıt başarılı kısmını yaptım. Bu ViewBag mesajı da geldim. Tek yaptığım hareketi söylüyorum. Create'in üstüne yapıştırdım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız birazdan. Onu göstereceğim. Şöyle bir şey yapsam güzel olmaz mı? Aynı kullanıcı adı var olabilir. Uyarı verdi. Sitelerde öyle oluyor ya. Senin yazdığın ibareyi de içine alarak belli bir scriptle şöyle kullanıcı adları yapabilirsiniz diye beş altı seçenek önerebiliyor size. Mesela Gmail'e giriyorsun. Ben Berk Tuncay Sali at gmail nokta com'u almak istiyorum. Bana ne diyor? Bu e-mail daha önceden alınmış, mevcut ama yine içinde Tuncay Sali geçen kendi sonuna rakam ekliyor, bir şeyler ekliyor değil mi? Kendine göre böyle yedi sekiz tane öneri veriyor. Bunlardan birini istersen tercih edebilirsin diyor değil mi? Değil mi? Hani Merve soruyordun ya, öğrendiğimiz o programcılık zekamızı kullanacağız mı? Yapacağız mı? Mesela al sana şimdi programcılık zekası. Birincisi mesela bu hata ayıklamaydı. İzle şimdi. Bak bakalım. Geldim. Berkcan var değil mi? Şey, Berk on iki var değil mi? Var. Metin de var. Metin de var biliyorsun. Metin kullanıcım da var. Değil mi? Berk on ikiyi de kullanabilirim ya. İnanmayan vardır belki şimdi Metin var diye. Ama demiyoruz ya Metin bilmez diye. İzle şimdi bak. Biraz bekletiyor şimdi. Güzel mi? Hoşunuza gitti mi? Kendi script'im. Ben yazdım. Berk on iki A sekiz, Berk on iki Y üç. Bunlardan birini kullanabilirsin diyor. beş tane öneri sunuyor. Ben beş yapmıştım. on öneri derseniz biraz daha uzar. Farkındaysanız çalıştı geri geldi. Tek tek baktı çünkü. Ürettiklerine random'ı kullandım burada da. O random'ı boşuna öğrenmedik. Ya. Bak şimdi bak. Hatta bunları buton haline getirdim. Şimdi JavaScript'le sokacağım işin içine. Mesela bunu kullanmak istiyorsam bunu seçtim. Tak bunu buraya yazdı. Gördünüz mü? Ya şunu kullanmak istediğimi söylüyorum. Uyarımı veriyor. Sonra da bunu buraya yazıyor. Gördün mü? Şimdi kaydediyorum. Buradan var bir hatamız. Ne yapmışım?
Adlar.
Lan aynı şeyi vermişler.
Adres mi acaba?
Evet. Null referans diyor. Şuraya hata üretti de bir şey geldi de ne geldi?
Adresi sayı girdiğimizde.
Adres başka bir şey mi giriyor? Olabilir. Velhasıl kullanıcı adı ürettireceğiz. Tamam mı? Bundan sonraki aşamamız o olacak. Anlaşıldı mı? Güzel. Ama ondan önce herkes şimdi bir kayıt yapsın. Aynı new mail, aynı şey ayracını yapmış olalım. Sonra kullanıcı adı öner scriptini yazacağız. Bakalım nasıl bir program mantığı oluşturacağız orada. Onu konuşacağız hep beraber. Onun içinde de yine yeni bir şey öğreneceksiniz teknolojik olarak.